Ama çek kardeş, müzelik halini çek. Müzelik olacak şey. Eser. Müzelik olacak halimi şuna bak ya.
Aha.
Yazık günah ya.
Ya
Bilgisizlik böyle olur mu ya?
vallahi abi işte katmışlar tahtaları böyle de nasıl bir şey ben anlamadım burası. Ben de burası abi böyle.
Senelerdir böyle.
Ne yapılmalı sence abi?
Bence ne yapmalı? Bunu onarmalar lazım. Nasıl ayak tutacaklar, tutacaklar.
Hı hı.
Yani arka tarafımız müze olunacak deniyor değil mi? Yani buna da önlem almaları gerekmez mi? Bu da müzelik işte.
Kesinlikle.
Bir de tehlike arz ediyor. Allah korusun bir fırtınalı havada, o yağmurlarda bir insan buradan geçerken şunun ne dayanağı olacak ya? Gülünç bir şey ya.
Aynen öyle.
Yapacaksan adam gibi bir dayanak yap. Şuna bak. Olur mu böyle bir şey ya? Tamam. Milli haltecilerden.
Aha.
Ben de burada sporculuk yaptım. Milli Mensucat'ın sporcusuydum.
Hı hı.
Hani tarihi bir yer.
Ama tarihi ama gene yıkılmak üzere yani sonuçta.
Abi bir de yan tarafında tarihi müze yapıyorsun ya.
Aha.
İlginç tarafı da o yani.
<laughs> Aynen öyle.
Yan tarafı da müze yapıyorsun. Tarihi koruma müzesi.